Hey guys, welcome to my channel. In this video we are going to learn about the articles a, an and the. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda artikelleri öğreneceğiz. A, an ve the ne zaman nerede kullanılır bunları işleyeceğiz. Şimdi öncelikle buradan başlayalım. A ne zaman kullanılır? A ve an e, bir anlamına geliyor arkadaşlar. Yani bunu örneklerde göstereceğim. Şimdi a sessiz harflerde kullanılır. Yani sessiz harfle başlayan isimlerde kullanılır. Tekil ve sayılabilen nesnelerde. An sesli harfle başlayan isimlerde tekil ve sayılabilen. Burası ikisi için aynı. Sadece farkımız a sessiz harfle başlayan nesnelerle, an sesli harfle başlayan nesnelerde. A sessiz, an sesli. Bunu örneklerde göreceğiz. Ondan sonra sayılmayan nesnelerimiz var, sayılmayan isimlerimiz var. Bunlara an ve an getirmiyoruz, olmuyor, hiçbir şey yazmıyoruz. Ondan sonra the var. The tekil, çoğul, e, belirli nesneler ve her şeyi, her ismin önüne gelen bir şey. Yani buradaki örneklerin hepsinin önüne the getirebilirsiniz. Bu her isimde olur. Ama an ve a ve an ne zaman kullanılır? Doğru şekilde kullanılır. Bunu burada öğreneceğiz. Yani the her şeyin önüne geliyor. The book, the cat, the girl ya da the apple, the eye, the milk, the salt and the hair. Yani the her şeyin önüne getirebilirsiniz. A ve an her şeyin önüne getiremezsiniz. Bunu öğreneceğiz. Şimdi fazla uzatmadan başlayalım. A sessiz harfle başlayan. Bakalım. Book. Book'un önüne ne gelir? The gelir, tamam. Ama sessiz harfle başladığı için a book. <clears throat> Devam edelim. Cat. Harfe bakıyoruz. A cat. Devam edelim. Girl. Sessiz harf. A girl. Boat. A boat. And yine B. A boy. Ondan sonra devam ediyoruz. Burada sesli harflerimiz var. An apple. Buradaki harfe bakarak. An eye. An orange. An elephant and an ant. Şimdi dikkat edeceğimiz tek şey var arkadaşlar. Buraya bir kulak çizdim. Evet, bu kulak. Ee, kulak neden çizdim? Şurada bir kelimemiz var.
University. University neyle başlıyor? Sesli bir harfle başlıyor. Ama e, kulağımıza sessiz bir harf geldiği için sessiz harfin artikelini kullanıyoruz. Yani an university demiyoruz, a university diyoruz. Neden? A university. Y ile başlıyorum. Y ile başladığı için, sessiz bir harfle başladığım için kulağa sessiz bir harf geldiği için o yüzden kulağa yaptım. A university diyoruz. Ama an umbrella diyoruz. Neden? Çünkü umbrella, a sesli bir harf olduğu için an umbrella. Ondan sonra hour için aynısı geçerli. Hour dediğim an hour sesli bir harf ağzımdan çıktığı için an hour. And house sessiz bir harf. A house. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi a university neden? Kulağımıza e, kulağımıza sessiz bir harf geldiği için. An umbrella çünkü kulağımıza sesli bir harf geldiği için. An umbrella. Burada sesli bir harf a, an hour pardon. Ondan sonra a house. Yani aslında çok zor değil. Biraz e, pratik yapıp da öğrenebilirsiniz ya da buradan hemen e, <laughs> davayı çaktıysanız hemen e, uygulayabilirsiniz. Devam edelim. Şimdi bizim burada sayılmayan nesnelerimiz de vardı. A ve an getirmediğimiz nesneler. Burada suyumuz var. Water. Suyu sayabiliyor muyuz? Hayır. O zaman hiçbir şey önüne gelmiyor. Milk. Milk sayabiliyor muyuz? Hiçbir şey gelmiyor önüne çünkü sayamıyoruz. Salt. Tuz. Tuzu sayabiliyor muyuz? Hayır, sayamıyoruz. Saçı da sayamıyoruz. Hair. O yüzden bunların önüne <clears throat> artikel olarak a ve an gelmiyor. Ama the gelir. <clears throat> The water, the milk, the salt and the hair. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Birkaç örneklerimiz var. Örnekleri başka bir renkle yapalım. There is university. <clears throat> There is a or an university. Şimdi kulağımıza university'nin sessiz harfi geldiği için there is a university diyoruz. There is house. House'a bakalım. House sessiz harf mi, sesli harf mi? Biliyorsunuz there is a house. There is a house. Ama burada kulağımıza um, sessiz bir harf geldiği için there is a university diyoruz. Şimdi I will be there in hour. Hour. Kulağımıza ne geliyor? Sesli bir harf geliyor. O yüzden an hour. I will be there in two hours. Bakın burada iki saatimiz olduğu için A ve an getirmiyoruz çünkü burada zaten iki var. Burada tekil sayılarda, tekil isimlerde sadece a ve an getiriyoruz. Bunu örnek olarak yazdım. Yani I will be there in an hour, bir saat sonra oradayım demek anlamına geliyor. I will be there in two hours, iki saat sonra orada olduğum için two artikele ihtiyacımız kalmıyor. Devam edelim. Can I have glass of water? Şimdi arkadaşlar suyu sayamıyorduk değil mi? Bakın. Ama burada bir glass var. Glass'in de önünde e, harfimizi görüyoruz. Can I have a glass of water? Sessiz bir harfimiz olduğu için bu, bu isme bakıyoruz. Can I have a glass of water? <clears throat> Devam edelim. Can I buy bottle of milk? Şimdi sütü de sayamıyorduk ama burada bir bottle'ımız var, bir şişemiz var. Şişenin önünde e, harfimizi görüyoruz ve ona göre uyguluyoruz. Can I buy a bottle of milk? Pardon, can you buy a bottle of milk? Bir, süt, bir şişe süt alır mısın? Böyle pratiklerimizi yapmış oluyoruz. İkinci sayfamıza geçelim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> daha fazla örnek olsun diye, e, pratik olsun diye bunu da hazırladım. Birkaç cümlelerimiz var. Çok fazla gözünüz <laughs> korkmasın. Çok zor değil, kolay yaptım hepsini. Şimdi there is book on the table. A ve an. Belirli bir nesnelerde sadece the kullanıyorduk. Şimdi orada bir kitap var. Bir kitap var. There is a book on the table. Çünkü bu harfe bakıyoruz. There is a book on the table. Devam edelim. Book is old. Şimdi o hakkında, o kitap hakkında konuştuğumuz için belirli bir nesne oluyor. O yüzden the book is old. Devam edelim. My friend is talking to herhangi bir boy ile konuşuyor. My friend is talking to a boy. Ondan sonra belirli bir erkek olduğu için boy is wearing a hat. Belirli de the. The boy is wearing a hat. Devam edelim. She lives in a house. Evet, <laughs> ağzımdan kaçtı. She lives in a house. She doesn't live in an apartment. Neden? Çünkü sesli bir harfimiz var burada. O yüzden. He doesn't drink black coffee. He asks me, he asked me to hand over. A ve an getirmiyorduk sütü çünkü sayamıyoruz. Ama ne getirebiliriz? The milk. The çünkü her ismin önüne geliyor. This food, this food is missing some salt. Can I have the salt please? Çünkü salt'u sayamıyoruz. Ama the getirebiliriz. Don't forget to take Ne geliyor buraya? An umbrella. Sesli harfimizden dolayı. It is rainy day. Burada ses, um, pardon, sessiz bir harfimiz olduğu için it is a rainy day. We have a quiz tomorrow. Çünkü buradaki harfe bakıyoruz. We have a quiz tomorrow. Quizin hakkında konuştuğumuz için belirli bir quiz. The quiz is about body parts. I'm really thirsty. Do you have water for me? Şimdi arkadaşlar, a ve an getirmiyorduk. Ama belirli bir su hakkında da konuşmadığım için mesela masanın üstündeki su olsaydı there is water on the table derdim. Can you have, uh, do you have the water for me ya da ya da can you give me the water diyebilirdim. Ama burada sadece I am really thirsty, susamışım. Do you have water for me? Burada hiçbir şey getirmiyorum. Çünkü belirli bir su hakkında konuşmuyorum. Belki gidecek bana mutfaktan suyu getirecek. O yüzden do you have water for me? Burada hiçbir şey getirmiyoruz ve bu grammatically doğru bir cümle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım çok karışık ya da çok hızlı anlatmamışımdır. Hızlı anlattıysam e, videoyu pause yapıp bir daha izleyebilirsiniz ya da ona göre şey yapabilirsiniz. Kendinizi ayarlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bye.